Hayır, güzel yapıyor.
Güzel yapıyor değil mi?
Güzel yapıyor. Helal olsun. Tebrik ederiz.
Tebrik ediyorum değil mi?
Tebrik ederiz. Tabii, tabii her insan oraya çıkamaz. Her insan onu yapamaz, çözemez. Bir kadın olarak helal olsun. Tebrik ediyorum. Başka yapacağım bir şey yok yani.
Duvar resimlerine yoğunlaştım. Şu anda da son 2 yıldır Berlin'de yaşıyorum. İstanbul ve Berlin arası projelerimi geliştiriyorum. Antalya'ya bu proje için davet edildim. Ve aslında boyadığım ilk en büyük duvar olacak bu. 24 metre. Antalya Kültür Merkezi için boyuyorum. 22 metredeydim.
Hı hı.
Binanın yüksekliği de 24 metre.
Bir korku oluyor.
Daha önce de makinede çalıştığım için, vinçte belli duvarlarda çalıştığım için biraz deneyimliyim ama benim için aslında en yüksek. İlk başta biraz tabii şeydim, heyecanlıydım. Ama manzarayı görünce Antalya'nın tüm kale içi, buradan bütün dağları görüyorsunuz. O beni çok böyle rahatlattı. Ara ara denize, manzaraya bakarak ilham alıyorum. Zaten bir iki saat sonra da alışıyorsunuz. Şu anda çok rahat.
Dışarıdan özellikle.
Şaşırıyorlar. Bir yandan da tabii çok da çok da merkezi bir yerde, çok caddeden görünen bir yerde.
Hı hı.
Hem renklerle de bir anda dikkat çekiyor ki hala çok eskiz, çok renk aşamasında. Ben burada Antalya'nın güneşinden ve işte suyundan, denizden, şelalelerden ilham alarak bir tasarım yaptım. Benim için de aslında bu anlamda çok simgesel, çok da soyuta dönüşen bir çalışma. O yüzden benim için çok heyecan verici.